Bugün masamızda sinema tarihinin en kafa karıştırıcı, en dahice filmlerinden biri var. Christopher Nolan'ın Başlangıcı. Gelin bu inanılmaz rüya bulmacasını hep birlikte çözelim.
Film daha en başından zihnimize kancayı atıyor, değil mi? Çok basit ama bir o kadar da sarsıcı bir soruyla rüya gördüğünüzü, evet şu an rüyada olmadığınızı nereden biliyorsunuz? Bu soru aslında bütün gerçeklik algımızı temelden sarsıyor.
Şimdi başlangıcı ilk izlediğinizde tamam bu süper havalı bir soygun filmi diyebilirsiniz. Ama işin aslı öyle değil. Çünkü burada hedeflenen şey bir kasa dolusu para ya da paha biçilmez elmaslar falan değil. Hedef insan zihninin ta kendisi.
Ve filmin adını aldığı o meşhur başlangıç konsepti de tam olarak bu. Bir fikri çalmak değil, tam tersine birinin zihninin en derinine, o en korunaklı kasasına yepyeni bir fikir ekmek. Yani neredeyse imkansız olduğu düşünülen bir görevi başarmak.
Peki, böyle bir dünya nasıl mümkün olabilir? Gelin filmin kurallarını, yani bu rüya mimarisinin temelini birlikte inceleyelim. O meşhur rüya içinde rüya meselesi.
Ekibimiz adeta bir matruşka bebeği gibi bilincin katman katman derinliklerine iniyor. Her bir seviye bir mimar tarafından özel olarak tasarlanmış bambaşka bir dünya. Ve tabii ki her katmanın kendine has ölümcül tehlikeleri var.
İşte işlerin gerçekten çığırından çıktığı yer burası. Zaman. Düşünsenize, gerçek dünyada geçen sadece 10 saatlik bir uçuş rüyanın ilk seviyesinde bir haftaya eşitleniyor. Ve her katman derine indikçe zaman katlanarak yavaşlıyor. Dakikalar saatlere, saatler yıllara dönüşüyor. Akıl alır gibi değil.
İyi de bu kadar derine indikten sonra bu labirentten nasıl geri dönecekler? İşte o meşhur tetikleme burada devreye giriyor. Düşme hissi gibi bütün rüya katmanlarında eş zamanlı olarak hissedilen bir sarsıntı. Bu sarsıntı onların tek kaçış anahtarı. Zamanlama mükemmel olmalı, yoksa sonsuza dek orada sıkışıp kalabilirler.
Şimdiye kadar anlattıklarımız filmin görünen yüzü, o büyük soygun planı. Ama aslında bütün bu karmaşık operasyon çok daha kişisel, çok daha derin bir görevi gizleyen bir paravandan ibaret.
Evet, aslında tüm bu görev devasa bir metafor. Çünkü ekibin asıl hedefi mirasçı iş adamı Robert Fisher değil.
Hedef bizzat Don Cobb. Evet, yanlış duymadınız. Bütün film aslında Cobb'un kendi zihnine o çok ihtiyaç duyduğu kabullenme ve huzur fikrini eklemek için çıktığı acı dolu bir yolculuk.
Hani rüyalarda sürekli karşılarına çıkan ve her şeyi sabote eden eşi Mal var ya, o aslında filmin kötü karakteri değil. Mal, Cobb'un vicdan azabının, kendi suçluluğunun ve asla yüzleşemediği o büyük travmanın ete kemiğe, daha doğrusu rüyaya bürünmüş hali.
Yani rüya seviyelerinde karşılaştıkları her bir tehlike, her bir engel, aslında Cobb'un kendi iç dünyasında, geçmişiyle ve vicdanıyla verdiği savaşın bir yansıması. Soygun, onun kişisel kurtuluş mücadelesi. İşte Cobb'un bu çok kişisel yolculuğu bizi filmin felsefi kalbine, o devasa soruya getiriyor. Gerçeklik dediğimiz şey ne aslında?
Film burada simülasyon teorisi gibi konulara göz kırpıyor. Yani diyor ki, eğer bir dünya sana tamamen gerçek hissettiriyorsa, hislerin, anıların, her şeyinle oradaysan, o dünyanın kağıt üzerinde gerçek olup olmamasının bir önemi var mı gerçekten?
Karakterler bu belirsizlik okyanusunda boğulmamak için totem adını verdikleri kişisel nesnelere tutunuyorlar. Sadece kendilerinin bildiği bir özelliği olan bu nesneler, başkasının rüyasında olup olmadıklarını anlamalarını sağlıyor. Ama ya totemler de yanılıyorsa? İşte o zaman mutlak gerçeklik diye bir şeyin varlığı bile sorgulanır hale geliyor.
Ve işte filmin tam da merkezindeki o can alıcı soru, bir dünyada gerçekten mutluysan, huzurluysan, sevdiğin insanlar yanındaysa, o dünyanın gerçek mi yoksa bir rüya mı olduğunun ne önemi var?
Ve bu soru bizi sinema tarihinin belki de üzerine en çok konuşulan, en çok teori üretilen final sahnesine getiriyor. O meşhur dönen topaç.
Yıllardır herkes soruyor, topaç düştü mü, düşmedi mi? Ama yönetmen Christopher Nolan'ın kendisi bile bu sorunun cevabının önemli olmadığını söylüyor. Diyor ki, asıl mesele teknik cevap değil, Cobb'un kendi içinde verdiği karar. Aynen öyle. Final sahnesinin kilit noktası topacın devrilip devrilmemesi değil. Kilit nokta, Cobb'un topacın sonucunu beklemeden arkasını dönüp çocuklarına koşması. Yani artık bir kanıta ihtiyacı yok. O, kendi gerçekliğini, kendi mutluluğunu seçiyor.
Ve film zihnimizde bu devasa soruyla bizi baş başa bırakıyor. Gerçeklik bize dışarıdan sunulan bir şey mi yoksa her birimizin kendi içinde yarattığı, kendi seçtiği bir şey mi? Üzerine düşünmeye değer. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.